Çık bakayım aşağı geçin abi. Aşağı yanıma gelmeyin. Öldürürüm. Ben de atarım kartopu.
Oğlum kalmadı, malzeme kalmadı. Malzeme kalmadı. Malzeme. Oğlum vuruyorlar.
Abi yanınıza mı attılar?
At at kafada yukarıdan at salla.
O kimin?
Ay.
Al abi gel biraz geriye gidelim. Alamıyorum.
Oğlum neredesin?
Koş koş koş. Arkana atayım bak.
Siz neredesiniz?
Var ya siz. At onları da at bari lan. <laughs>
Allah ödül Onur abi de.
Ay ben E'ye basıp basıp duruyorum.
Onur abi yapma sana. Onur abi kilit nokta.
Savaş başladı. Oğlum vuramıyorum lan ben bu çocuğu. Oğlum bura PvP kapalıymış lan.
Bak çakala bak ya.
Tüh Allah sizi.
Ee, <laughs> Baba baba baba.
<laughs>
Tuzak kurdu kendine kurdu.
Gel lan buraya. Kaçıyorlar oğlum lan.
Kaçıyorlar abi.
At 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 at. Malzeme bitti, yine bitti.
Hemen hemen hemen.
Ay.
Şuraya atayım ben.
Aa.
Oğlum bana da ver lan, hep oraya veriyor.
Abi ortaya atabiliyorum. Sana atamıyorum ki. Dur.
Oğlum hep millete yardımcı oluyor ya. Ben burada ölüyorum ya.
<laughs> Abi bir yere koyayım diyorum. PvP açık diyorsunuz. Size atayım diyorum yok. Onur diyorsunuz. Durun lan dalmayın lan. Şişt, şişt.
Aha savaş merkezi yapıyor bizimkisi.
Alo. Aynen. Onur abi olan Onur.
Bana da ver lan. Oğlum bana vermiyor.
Abi atıyorum vallahi kim alır? Al al koş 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 abi.
<laughs>
Koş koş koş.
Ponçik sen geleceksin mi?
Hı?
Sen geleceksin mi kartopu savaşına? <laughs>
Hı hı.
<laughs>
Niye?
Bir işle ilgileniyorum.
Bırak lan bunları, bırak lan bunları benim. <laughs> Tim olarak diyor la bir de.
Ay.
Tim teklif ediyor.
Baba baba. Takımlaşma yasak.
Yasak hemşerim yasak. Herkes tek.
Sapa bak ya bana atıyor.
Ay düştüm.
Alın alın onları alın.
Şimdi burası PvP kapalı ya. Oğlum bura çok yakın lan.
<laughs>
Oğlum ne oluyor?
Ay, ay ben of E'ye bastım. Haberi bir.
<laughs> Öldürmüyor da la, bunlar da tatlı oldu lan.
Ee, <laughs>
Atsana la, at malzeme bitti. La öldürüyorlar la.
Şimdi var ya dur abi.
Ay Allah malzeme bitti.
Al abi al al.
Ay ben niye söyledim şimdi bunu?
Bilmiyorum ki.
Abi bak.
<laughs> Kartopu manyağı oldu herkes.
Geçin alın geçin alın.
Bırak lan, bırak lan, onlar benim de, bırak lan.
Turlayın turlayın alın turlayın alın.
Git lan git.
<laughs>
<laughs>
Arkana dikkat et abi arkacı var.
Ay örümcek var.
O arkalamayın lan.
Arkalıyor seni.
Sen orada kal ya.
Tarıyorum valla.
<laughs>
Ay dur bismillah.
Oğlum o ne oğlum? İkisi birden bana saldırıyor.
Abi takım olmuşlar.
Yok oğlum, ikisinde kalesi var. Benim kalem yok. <laughs>
Olsun abi, daha iyi işte. Gezen daha çok kartopu diyor. Onların bittiği zaman ne yapacak? Galip sen olacaksın.
Yani. Oğlum bunlar bildiğin ekip yapıyorlar.
Çakallar.
Oğlum bildiğin duvar çıkıyor. <laughs>
Git kalesini ele geçir abi. Kalede kimse yok.
Bırakın lan onlar benim. Bırakın lan.
Donuyorum.
Çok vurdu. Ay.
Report da oradan saldırıyor.
Ya niye
Terbiyesiz kılıklı ya.
Arkacı o arkacı.
Aha vurdum vallahi report. Bırak lan.
Allah.
Bırak lan onları benim.
Ha.
<laughs>
<laughs> Hadi bakayım.
Kartopu oyunu bittikten sonra
Ne?
Gene kartopu.
Gene <laughs> topu.
Aa, Kartopuyla ilgili değil.
<laughs>
Kafasını vuramadım lan, zıplayıp duruyordu.
Ay vuramadım. Ay, kafam karıştı. <laughs>
CS 1.6 gibi oldu la bu.
Vallahi makinenin yardırıyorsunuz.
<laughs>
Senin bahçeye dalmışlar abi.
Nerede? Ya ama
Aha vallahi vur. <laughs>
ya ben bir şey yapmadım ki.
<laughs> Sardı.
Bir şey yapmana gerek yok ki.
Yürü git.
Lan oğlum beni niye vuruyorsunuz?
Ya bak ya.
Pınar kılıcı bırak, yanlışla vurursun vallahi edersin hepsini.
Vururum. <laughs> Vuramam ki zaten.
<laughs> Koş.
Elime girenle vururum ha bu sefer. Aa, at.
<laughs> Evini bastılar ya.
Ya Allah'ım. PvP'de olduğum için sandıkları açamıyorum.
Ne aldığın için?
Aa.
Zaten bizim amacımız da o.
PvP'ye girdi ya. <laughs> Dalın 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 dalın.
Tamam mısınız?
Lan oğlum kim vuruyor lan?
İşim var.
Ne işin var?
Gel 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 gel.
<laughs>
Malzeme burada.
<laughs> Ne var?
Malzeme.
Abi dur, ne vuruyorsun bana, dur dur.
Gel abi gel gel. Malzeme burada bak.
PP kapalı alana giriyor oğlum Ponçik ya.
Evet.
Sen var ya sen Grozan kaşınıyorsun valla.
Tamamdır. Bunu yazan gelmez inşallah dermişim. <laughs>
<laughs> Tokat manyağı yaptılar lan bunlar beni.
Bak şimdi. Hepsini.
<laughs> Gel abi gel, bana doğru koş.
Ha.
Oğlum hepsi bana saldırıyor, kaç.
Tamamdır.
<laughs> Dur ne yapacaktım ya dur. Ah tamam.
<laughs>
Ay ben acıkmışım.
Aa.
Oğlum bir yardım lan. Bünyamin bir şeyler yap lan.
Abi ben de saldırayım, ben de saldırayım.
Lan Bünyamin sana hücum.
Lan oğlum.
<laughs>
<laughs>
Hadi yakalayın, kaçırmayın. Nereye gitti lan? Aha buldum.
O suya düştü. Aa, orada orada orada.
Buldum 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 buldum. Aha buldum.
Bu sefer kesin düştü. Şeytanın bacağını kırdınız.
<laughs>
Yanın dolu abi, solun dolu. Kartopu atıyor.
Nerede lan nerede? Şey gibi lan. <laughs> Airdrop düşüyor.
<laughs> Aynen. <laughs> Report arkana bak report.
Baba yemek yiyor bir de.
Çakal.
Kaçtırmayın lan şunu. <laughs>
Aynı yer dolu abi köşe.
Ben dur ne yapacaktım ya?
Aleykümselam.
Aa.
Aa, karşı atağa geçti bu. Baba oğlum. Nerede lan nerede?
Süvari geldi. Süvari geldi.
Aa, o malzemeleri alırsa vallahi ölürüm. Şş, oğlum onları.
Süvari geldi, süvari geldi.
Şş, oğlum almasın onları. Malzemeyi aldı vallahi fullledi.
Anam, anam atımı öldürmeyin.
<laughs>
Ben gidiyorum lan
Oğlum mal bitti lan, mal bitti lan.
Malı orada dolu abi.
Ya oğlum aldı aldı, Big Boys aldı hepsini.
Almadınız mı onları?
<laughs> Kaç lan kaç.
Allah. Gel gel bana doğru koş abi. Ormandan çık. Yemin ediyorum süvari yetişmek üzereyim. Yetiştim abi. <laughs> Al abi.
Mal bitti.
Alalım. At al kaç. At al kaç. At al kaç.
Atı alma. La oğlum batı başkası aldı.
Lan bırak öldürürüm. Lan.
<laughs>
Report öldürürüm bak. Atımı bırak. Lan report. Atım. Çakallar.
Aha.
Yarın kartopu gidiyor.
Baba çakala bak, çakala saklanıyor burada bak.
Vay canına. Allah.
Headshot headshot.
Allah. <laughs>
AFK kalmaya çalışıyor bak. Çakala bak.
O.
Dur ben şunu öldüreyim.
Aa. Kartopu kim atıyor? Ay neyse.
<laughs> İşte
<laughs>
Yok
yarım saattir atıyorlar. <laughs>
<laughs>
Hadi lan. Allah Allah Allah. Oğlum Big Boys var ya. Oğlum bu ne? Havan taraması başladı lan içeriden.
Allah'ım Allah'ım.
Hop.
Allah'ım yayıldım ateşe atıyorlar ya.
<laughs> Şu kim ya?
Ay Big Boss hayır.
<laughs> Report.
<laughs>
<laughs>
Abi orada kal, orada kal, gel gel. Gel gel arkaya gel abi, gel gel.
Nerede lan?
Gel gel altıma gel. Lan bu tarafa.
Big Boss. Ah Big Boss. Ah.
Aa, Ponçi'yi yakaladım.
<laughs>
Ulan Big Boys. Bir tur la bir tur la.
Gel abi gel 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 çocuklar oraya gel gel.
Big Boys'u öldürür müsünüz lütfen?
Öldürüyorum dur.
Ne yapıyorsunuz?
Hı?
<laughs> Bünyamin bana bir baksana bir.
Baktım.
<laughs> Sen bir daha bak.
Oğlum gez gez Bünyamin. Ata ata gez la.
Ata ata gezemeyeyim işte abi ne.
Baba baba ponçik alacakmış hepsi, aldım valla.
<laughs> Aldım bile.
<laughs>
Aga be bitti. Ana varmış.
Baba baba sakla. Aa oğlum ay şu aşağıda biri var lan. Baba kutuyu almak için aşağıya saklanmış terbiye. <laughs> Çakal ya.
Tam çakal abi var ya.
Grozon Grozon. Airdrop'un kutusunu almak için alta saklanmış.
Evet. Gel gel Onur abi gel gel gel. Koş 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 bana gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
<laughs> Nerede lan? Oğlum ne oluyor aşağıda?
Abi gel.
Allah.
Aha burada burada. Gel gel.
Oğlum içeride ne oluyor?
Şunları al da bari onlara dalarsın abi. Bir envanter var orada.
Oğlum onlar aşağı nasıl indi?
Bak, kırmışlardır abi. Gel gel.
<laughs>
Sen abi fırsatı kır. Gel gel. Fırsatı fırsata çevir gel gel.
Dur oğlum dur. Boş nasıl inmiş aşağı dur. Aha vallahi buldum. <laughs> La bir Ponçik de bana atıyor.
Gel abi gel gel. Gel gel. Gel gel gel.
Ponçik takım olabiliriz. Takım olabiliriz.
Bilmiyorum. Bakabilirim.
Nasıl bakabilirim?
<laughs> Bakabiliriz. Oha. Saldır abi saldır saldır.
Aha bak.
PvP kapanan ana kaçtı.
Oğlum airdrop alacak bunlar lan. Dur lan. Vuruyorum dur.
Yeter. Canın gitsin.
Nerede la o? Big Boys'u bulamıyorum.
Arkanda abi arkanda arkanda.
Oğlum dolanıyor.
Ha, önüne çıkacak.
Dolanıyor.
Seni takip ediyor bir de.
<laughs> Oğlum mal bitti.
Çakal ya.
Mal bitti. Mal bitti.
Atıyorum kafana. Atıyorum abi.
Bir de tokat atıyor bana.
Kafanda görmedim.
Osman tokatıyla da alıyor.
Al abi al kafanda kafanda gel gel.
Geldim geldim. Lan lan ben de alayım ben de alayım. Aha aldım.
Herkesin ortasına atmaya çalışıyorum vallahi.
Oğlum benden hariç herkes aldı la.
Abi vallahi sen alamıyorsun.
Gel.
Ben anlamadım.
Öp. Dur.
Sen ne yapıyorsun?
Heh, tamam.
Ponçik de bana saldırıyor. Çekil.
Bak işte bak işte.
Hayır.
Hmm.
Oğlum bitti bitti.
Ama ya ben bir şey yapmadım. Big Boss ablasını ne yapmışsın ya?
Bendeki şey bitti. Bendeki şey bitti.
Ya Gruzon sen ne yapıyorsun kardeşim ya?
Ha oğlum bu tokatla vuruyor bana.
<laughs>
Oğlum durun lan. Drop nerede drop?
Onur gel.
Bir yemini bir bulabilsem.
Koş Onur. Onur.
Ama Dodge mekanikler konuşuyor şurada.
Gelecek mi?
Hı? Halcan da Allah'tan chat'e koyduk ha.
O...
Bir bak diye moderatör olarak.
Sen ne yapıyorsun burada? Ha?
Kim? Onlar orada airdrop alıyor ya.
Gel.
Çık git lan.
Al işte.
Alamıyoruz ki. PP kapalı ki alamıyoruz.
Ana.
Gel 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 abi. Gel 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 attım görmedim.
Oğlum sen sürekli atsana lan.
Abi atıyorum da görmüyorsunuz ki.
Nasıl görmüyoruz? Atmıyor atmıyor, ondan sonra atıyorum sanıyor.
Şu büyük gösterdi ya.
Abi hepsine bir bakamıyorum ki kurban olayım.
Ponçiye mi saldırsam ne yapsam? <laughs>
Hayır.
Arkandalı abi, arkandalı Onur abi.
Ponçiyi vur ponçi.
<laughs>
Baba Big Boys'a bak, çakala bak çakala, airdrop yerine geçiyor hemen. Berat nerede lan?
Cık.
Ya oğlum vurmayın lan, vurmayın.
Oh.
<laughs> Bir dakika. Bir şey konuşacağım ya.
Sen bittin Grozon.
O ne? Hasan da oraya saklanmış.
Şu Grozon'u vurur musunuz?
Çakal. Tabi vuruyor. Hemen.
Canım, evet.
Mal bitti.
<clears throat> Rapper, sen ne yapıyorsun kardeşim?
Ölüyorum ölüyorum.
Abi kartopu atıyorum.
Oğlum öldüm lan, öldüm öldüm.
Görmüyorsunuz mu cidden?
Can kalmadı. Dur.
Abi gel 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 bana doğru gel.
Oğlum bunlar tokatla vuruyorlar.
Hep aynı yere atıyorum.
Şş. Ama var ya. Şş. Oğlum tokatla
Yetişmedi.
Bak bunu siz istediniz.
vurmayın lan. Manyak mısınız?
Yetişmedi.
Kim vuruyor size?
Grozon vurdu. Tokatla.
Abi olduğun yerde kal.
Aa öldürdü beni.
Hii.
Sen airdrop yolla, airdrop'u.
Başka kim vuruyor?
<laughs> Gidiyorum.
Bak.
<laughs> Orada ne oluyor la?
Yakalarsam.
<laughs>
<clears throat> Neyse sonra devam ederiz biz. Herkese hayırlı akşamlar. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz, iyi geceler.
Hmm.